22. Uluslararası Antalya Piyano Festivali'nin dördüncü gününde piyanist Evrim Turan ve şef Gins Gilin Antalya Devlet Senfoni Orkestrası müzikseverlerle bir araya geldi. İlk defa bu kadar yakından organizasyona, etkinliklere şahit oldum. Çok mutlu oldum hem Türkiye hem Antalya adına. Çok kişiye ulaşılmış, tanıtımlar çok güzel, halk katılımını görüyorum çok güzel. 70'den 70'e bütün kuşakların güzel insanlarla, güzel sanatçılarla vakit geçirebileceği çok nadide bir etkinlik. Antalya bize bu kadar güzel kültür etkinlikler sunmasından dolayı teşekkür ediyorum başkanımıza. Çok şanslı ve çok mutlu hissediyorum. Günlük pratiğimiz içerisinde o kadar yoğun çalışıyoruz ki böyle güzel sanatsal etkinliklere katılabilmek gerçekten insanın ruhunu besleyen olaylardan bir tanesi. Ben o yüzden kendi adıma çok mutlu ve çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Bu imkanları sağladığı için başkan Muhittin Böce'ye çok teşekkür ediyorum. Antalya için çalışıyoruz.